Durun, beni kovalamayın. Ne yapıyorsunuz siz? Ben size hiçbir şey yapmadım. İmdat, yardım edin.
Ula kızım, senin oynadığın oyunlar yüzünden ben babamı kaybetmişim. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyunun yüzünden benim babam ölmüş ha. Evet, ben de abimi kaybettim. Şimdi sen de öleceksin.
Bakın, o oyunla benim hiçbir ilgim yok. Ben onların hiçbirini isteyerek yapmadım. Gerçekten artık özüme döndüm. Normal bir insan oldum.
O kadar insan öldükten sonra normal olsan ne olur? Sen bizim ailemizi yok ettin. Evet, bunun hesabını ödeyeceksin.
Arkadaşlar, her şey bir simülasyondu. Lütfen, lütfen bana zarar vermeyin. Ben size hiçbir şey yapmadım. İmdat, yardım edin.
Sana bu şehirde bir kişi bile yardım edemez kızım. Senin suç oranın çok yüksek ve biz de arkadaşlarla birlikte toplandık. Seni öldüreceğiz.
Ne öldürmesi ya? Cani misiniz siz? Durun, durun.
Sen onu tüm bunları yapmadan önce düşünecektin.
He, ne oluyor orada? Keko çetesi, ne yapıyorsunuz siz? Gel kızım böyle gel, arkama saklan. Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz?
Ula Aslı polis, senin burada ne işin var oğlum? Sen niye devreye giriyorsun ki? O arkandaki kız benim babamı öldürmüş. Yeşil ışık kırmızı ışıkmış. Ula benim babamı geri getirebilir misin?
Hayır, isteyerek yapmadım. Her şey bir oyundu. Her şey bir simülasyondu. Kızı duydunuz. Hiçbir şeyi isteyerek yapmamış. Defolun buradan. Yemin ederim hepinizi tutuklar hapse atarım.
Arkadaşlar, devreye Aslı polis girdiyse ben bu işin içinde yokum, haberiniz olsun. Aynen kanka, ne yapıp ne edip geri çekilmemiz lazım. Aslı polisin şakası yok gibi duruyor.
Hadi ne duruyorsunuz? İkileyin buradan.
Çocuklar yürüyün gidiyor ha. Bu Aslı polis bize tehlike yaratacak yoksa. Bununla uğraşmaktansa Squid kızın peşini bırakırız daha iyi oğlum.
Çok teşekkür ederim. Beni onlardan kurtardınız. Peki ya ben şimdi ne yapacağım? Bu şehirde beni hiç kimse sevmiyor. Gel gel, sen hiç merak etme. Seni bu şehirde tutmanın bir yolunu bulacağız. Kerem'le bir konuşalım bakalım. Senin için neler yapabiliriz?
He, Aslı ne oluyor aşkım, ne işiniz var sizin burada? Bu kızla birlikte niye geziyorsun ki?
Keko çetesi ben yetişmeseydim bu kızı öldürecekti. Bu kızın hiçbir şeyden haberi yok ki. Her şey bir simülasyonmuş aşkım. Onu kurtarmamız lazım.
İyi peki kurtaralım da söyle bakalım Squid kız, biz senin için ne yapabiliriz? Seni nasıl kurtarabiliriz? Bizden tam olarak ne istiyorsun?
Bana yardım etmenizi istiyorum. Bu şehirdeki herkes gibi ben de burada kendi başıma yaşamak istiyorum. Bir tane evim olsun, okula falan gideyim.
He, gerçekten seni okula yazdırırsam gider misin?
Kerem amca, tabii ki de giderim. Neden gitmeyeyim? Ben de aslında iyi bir insanım. İnsanlar beni kötü biliyor sadece.
O zaman hadi toparlanın gidiyoruz. Şimdi gidelim Baldi öğretmenle bu konuyu konuşalım. Hem onun yatılı okulu da var. Bakalım yatılı okulda yer var mı? Seni kabul edebilirler mi? Böylelikle hem okula başlamış olursun hem de kalacak yatılı bir yerin olur.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır. Hadi o zaman gidelim lütfen.
İşte geldik. Yeni okulun burası olacak.
Çok güzel, her şey harika.
Baldi öğretmenim iyi dersler. Size yepyeni bir öğrenci getirdim. Umarım bu öğrenciyi kabul edersiniz. Aynı zamanda kalacak yeri de yok. Yatılı okulunuzda yer vardır umarım.
Lan bu nasıl bir öğrenci? Şey Kerem komiser, maalesef sınıfımızda da yatılı okulumuzda da gram yerimiz kalmadı. Bir kişilik bile yerimiz yok, ne yapalım?
Bana bak Baldi, eğer yalan söylüyorsan bana doğruyu söyle. Gider o yatılı okuldaki bütün yatakları kontrol ederim. Bir tane boş görürsem yemin ederim seni hapse atarım.
Herhalde Baldi öğretmen beni sevmedi. O yüzden de yalan söylüyor olabilir Kerem amca.
Ne, hapis mi? Dur tamam bir dakika. Galiba bir tane boş yerimiz olacaktı. Güzel kızım. Pek güzel değil de neyse. Güzel kızım, ismin ne senin? Hem sen okula hiç gittin mi? Biliyor musun bir şeyler?
Hayır, okula daha önce hiç gitmedim. İsmim Squid Kız. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar merhaba, ben de sizler gibi öğrenci olmak istiyorum.
Oğlum Alperen ne kadar korkutucu bir kız, gördün mü? Merhaba falan diyor. Neyse merhaba diyelim de kanka bizi öldürmesin. Merhaba.
Tamam, şimdi sınıfa bir tane masa ve bir tane de sıra ayarlıyorsun Baldi. Tam bu noktaya, en ön sıraya koyuyorsun. Sonra Squid kıza öğrenmesi gereken her şeyi öğretiyorsun. Ve sınıftakilerle de kaynaşmasını sağlıyorsun. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadıysa bir gidelim istersen.
Yok yok Kerem komiser, bir yere gitmeyelim. Anlaşıldı anlaşıldı. Tabii ki de Squid kız yavrum, şimdi ben sana bir masayla sıra getireceğim ve ilk dersimize başlayacağız.
Beni kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Merak etmeyin Kerem komiser. Yüzünüzü hiçbir zaman kara çıkarmayacağım.
Sınıfımız zaten yeterince kalabalıktı ama bir kişiden zarar gelmez. Neyse Kerem komiser ve Aslı polis, siz müsaade edin, çıkın gidin hadi. Biz de derse başlayalım, değil mi Squid kızım?
Süper olacak, süper. Çok eğleneceğiz.
Evet, ilk dersimiz başlıyor. Şimdi Squid kız, öncelikle sen sınıfımıza yeni geldin. O yüzden de kendini tanıtma konuşması yapman lazım. Kimsin? Nereden geldin? Anne baba adın ne? Yani her şeyi anlat.
Öncelikle herkese merhaba. Benim ismim Squid Kız. Yani hangi galaksiden geldiğimi bilmiyorum. Annem babam var mı onu da bilmiyorum. Yani ben yapayalnız biriyim.
Vay be, birazcık acıdım kıza. Kimi kimsesi yokmuş oğlum. Squid kız. Peki gerçekten de yatılı okulda kalmak istiyor musun?
Kalacak yerim yok ki arkadaşlar. En azından yatılı okulda yemek varmış, banyo varmış. Orada yatar kalkarım.
Tamam kızım, biz de tanıştığımıza memnun olduk. Şimdi sana bir soru soracağım. Eğer bu soruyu bilemezsen maalesef ki seni okula kabul edemeyeceğim. Çünkü bu bizim adetimizdir. Evet, işte sorun burada. 6 kere 6 kaç eder? Matematiğin en basit sorusu kızım bu.
İyi de ben bunların cevabını bilmem ki. Daha önce hiç okula gitmedim. Bunları siz bana öğretin ki öğreneyim.
O kadar da değil, 6 kere 6'yı da bilirsin yani. Ben okula başlamadan önce çarpım tablosunu ezbere biliyordum. Hey yavrum hey.
Bilemiyor musun kızım? Bilemiyor musun?
Bilmiyorum dedim ya, Nereden bileyim? Daha önce hiç okula gitmemişim. Farklı bir galaksiden geliyorum. Bizim galaksimizde okul falan yoktu ki. Baldi öğretmenim hiçbir şey bilmiyorsa atın okuldan gitsin. Niye buradaki Kerem komiser zaten niye getirdiyse?
Maalesef kızım, 6 kere 6'yı bilmeyen birini okula falan alamam. Üzgünüm. Hadi şimdi lütfen çık dışarı. Zaten çok çirkinsin ve korkunçsun.
He, ne diyorsunuz siz? Çirkin ve korkunç mu? <laughs> İnanmıyorum. Çok kötü insanlarsınız siz. Gidiyorum ben.
Baldi öğretmenim, galiba o son söylediğiniz birazcık ağır oldu.
E ne yapayım yavrum, doğruları konuşuyorum. Yalan söylesen bir dert, söylemesen. Neyse hadi biz devam edelim.
İnanmıyorum. Ne kadar kötü insanlar var. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Başımın çaresine nasıl bakacağım? Yine yapayalnız kaldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Baldi öğretmenin söylediği gibi çirkin ve kötü biri değilim. Yani ben aslında iyi biriyim. Lütfen bana destek olmak isteyen herkes bu videoya like atsın. Hava karardı. Ayrıca aşırı derecede soğudu. Neyse şurada birazcık ısınayım da arkamdaki bankta birazdan uyurum. Gidecek yerim yok. Parkta kalıyorum.
Çok yoruldum aşkım bugün. Gidelim güzelce bir dinlenelim artık. Hı, ulan ne oluyor orada? Parkta ateş yanıyor. Gel bakalım aşkım, ne oluyor? Hı, Squid kız değil mi o? Squid kız, Squid kız. Ne oluyor? Ne işin var senin burada? Neden yatılı okulunda değilsin? Neden buradasın?
Üzgünüm. Baldi öğretmen beni okuldan attı. Hem de sabah siz beni bıraktıktan 5 dakika sonra attı. Ne yani? Sen sabahtan beri sokaklarda mı geziyorsun?
Hem ayrıca Baldi öğretmen seni neden atıyor ki? Onu hapse atacağımı söylemiştim.
Bana bir soru sordu. 6 kere 6 mıydı neydi? Ben de daha başka galaksiden geldiğim için bilmiyorum dedim ve beni sınıftan attı.
Neyse, Baldi öğretmenin böyle bir şey yapacağını tahmin etmeliydik zaten. Aslı aşkım bizim hatamız. O yüzden onu bize götürelim. Hadi Squid kız, artık sen bizim kızımızsın. Bize gidiyoruz.
Siz ciddi misiniz? Evet ciddiyiz tabii ki de. Hem evimizde fazladan boş bir oda var. İçerisinde bilgisayar var, yatak var, dolap var. Yani o odayı istediğin gibi kullanabilirsin.
Merak etme Squid kız, artık bizim evimizde bizim kızımız olarak yaşayacaksın. Ve bu gerçekten çok güzel bir şey. Hadi gel bir an önce odanı gösterelim. Biraz küçük, sıkış tepiş ama seni bayağı bir idare edecek bir oda işte burası.
He, hayatımda ilk defa bir odam oldu. Çok teşekkür ederim. Burası mükemmel ve çok sıcak. Tam bir aile ortamı. Çok teşekkür ederim.
Bak işte burada bilgisayarın da var. Bilgisayardan istediğin gibi takılabilirsin, oyun oynayabilirsin, videolar izleyebilirsin. Hem ben yarın gidip Baldi öğretmenle konuşacağım. Okula da geri döneceksin. O bilemediğin 6 kere 6'yı öğreneceksin.
Çok güzel oldu. Evimiz kalabalıklaştı. Yarın kahvaltıda epey bir kalabalık olacağız. Çocuklar çok sevinecek. Her şey sizlerin sayesinde. Mükemmel insanlarsınız. İyi ki karşıma çıktınız. Sizleri tanıdığım için çok ama çok şanslıyım. Teşekkür ederim.
One week later.
Koskoca bir şehirde yapayalnızım. Hayatımda hiç kimse yok. Burada da hiç kimseyi tanımıyorum. Hı, merhabalar güzel hanımefendi. Sizinle tanışabilir miyim? Hiç arkadaşım yok da.
Hı, ne oluyor beyefendi? Siz de kimsiniz? Durduk yerde böyle sokakta gördüğünüz insanlarla tanışır mısınız siz?
Yani hanımefendi, şimdi beni belki yanlış anlarsınız ama sizin gibi güzel bir hanımefendiyle kim tanışmak istemez ki? Merhabalar. Yani ben bu şehre yeni taşındım. O yüzden de hiç kimsem yok. Etrafımda tanıdık hiç kimse yok.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de Aslı Polis. Ben de bu şehrin polislerinden biriyim.
Vay be, bir kadının kendi ayakları üzerinde durabilmesi ne kadar da güzel bir şey. Hem polismişsiniz. Yani kendinizi çok güzel bir şekilde savunuyorsunuzdur.
He lan, ne oluyor orada? Aslı değil mi bu? Aslı'nın yanındaki adam da kim böyle?
Yani anlayacağınız ben büyük bir suçlu olsam sizin gibi bir polis geldiğinde hemen böyle ellerime kelepçe bağlayın beni hapse götürün derdim. Yani o kadar güzelsiniz ki beni bu şekilde kandırabilirdiniz.
<laughs> İlahi beyefendi, siz komedyen falan mısınız? Güldürdünüz beni.
Vay be, gülücükler falan havada uçuşuyor. Aslı, demek sen beni aldatıyorsun. Bu yanındaki adam da kim? Bunu şehirde ilk defa görüyorum. Ama ben sana bunun hesabını sorarım.
Yok yok, korkmayın beyefendi, sizi neden tutuklayayım? Siz zaten öyle dışarıdan bakınca iyi birine benziyorsunuz. Yani bayağı beyefendi birine benziyorsunuz. O yüzden de kötü biri değilsiniz.
Yok yok hayır, zaten kötü biri değilim. Ben sadece lafın gelişi yani muhabbet olsun diye böyle bir şey söylemiştim.
Lan yeter artık. Bunlar burada 2 saattir car car ne konuşuyor? Ben şimdi sorarım sana. Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Sen de kimsin? Benim karımla ne burada sohbet ediyorsun? Kimsin sen?
Hı, beyefendi asıl siz kimsiniz? Hı, bu hanımefendi sizin karınız mı? Şey, ben bu şehre yeni geldim de kendimi öyle arkadaş aradığım için öyle ayaküstü sohbet muhabbet ediyorduk. Bunda yanlış bir şey yok yani.
Bak senin ağzını burnunu paramparça ederim. Karımdan uzak dur, anladın mı? Kimsin sen, nereden geldin bilmiyorum ama karımdan uzak dur. Bir daha seni onun yanında görürsem gebertirim. Aslı ne oluyor? Kahkahaların havada uçuşuyordu.
Kerem saçmalama aşkım, sandığın gibi bir şey değil bu. Beyefendi de komedyen gibi bir şey galiba. Ayaküstü 2 dakika espri yaptı, güldüm geçtim yani, ne var bunda?
Gülmeyeceksin kızım, gülmeyeceksin. Allah Allah, sen tanımadığın adamlarla neden sohbet ediyorsun? Bana bak lan, şimdi senin ağzını burnunu kıracağım.
Allah Allah, ben hayatımda sizin kadar yobaz birini görmedim beyefendi. Altı üstü hanımefendiyle ayaküstü bir sohbet ettik. Bunda kötü bir şey ne var ben anlamadım. Neyse ya, ben en iyisi gideyim.
Dur bakalım sen orada. Hiçbir yere gidemezsin. Önce benim karımla sokak ortasında konuşmanın bedelini öde. Ondan sonra gidersin. Şimdi seni sırtımdaki sopayla sağlam bir döveyim.
Kerem dur lütfen yapma.
Beyefendinin bir suçu yok. Dur dedim. Ne yapıyorsun sen Kerem?
Bir suçu yok öyle mi? Bir suçu yok. Kimse sokak ortasında benim karımla sohbet edip kahkaha cümbüş yapamaz. Sen göreceksin oğlum, sen göreceksin.
Aa, olamaz, kafama kafama vuruyor. Hanımefendi, şu kocanızı alın şuradan. Ha, bana bir ambulans çağırın. Beyin kanaması geçireceğim. Öleceğim galiba. Hayır.
Kerem dur diyorum artık, vurma. Utanıyorum senden, utanıyorum. Sen ne biçim bir adam oldun böyle?
Ne biçim olan ben değilim, bu terbiyesiz adam. Bunun ağzını burnunu kıracağım ben. Bu vurdukların daha hiçbir şey değil. Sana bir bu kadar daha vurayım da aklın başına gelsin. Var ya, hafızanı kaybettireceğim sana.
Dur diyorum sana be adam, dur artık. Ağzım yüzüm kanlar içinde, öleceğim şimdi. Dur diyorum, dur. Hanımefendi, durdurun şu adamı.
Dur sen dur, bu kadar kanama yetmez. Ağzını yüzünü patlatacağım senin.
Adamı öldüreceksin Kerem. Senden daha fazla utanamayacağım. Bırak artık lütfen, bırak. Sen ne biçim bir adam oldun böyle?
Tamam, bu kadar yeter. Hadi şimdi ne haliniz varsa görün, ben gidiyorum.
Beyefendi iyi misiniz? Doktor bey durumu nasıl? Kocam olacak o adam Kerem şu beyefendiyi bu hale getirdi.
Yani inanamadım. Kerem komiserden böyle bir şey beklemezdim açıkçası. Adam suçu değil, bir şey değil. Bu adamı yani öldürecek kadar neden dövmüş olabilir ki?
Aa, bütün kemiklerim sızlıyor doktor bey. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Şu suratımın haline bak.
Doktor bey ne kadar sürede iyileşir acaba beyefendi?
İyileşmesi epey bir zaman alabilir. Çünkü kemiklerinde çok fazla zedelenme var ve yüzü artık tanınmayacak hale gelecek kadar dayak yemiş durumda. O yüzden de beyefendiye şu an burada hiçbir şey yapamıyoruz. Sadece ağrı kesici ilaç verip eve gidip dinlenecek yani.
Hiçbir suçum yokken beni bu hale getirdi. O Kerem'i şikayet edeceğim. Hatta şikayeti bırak. O Kerem'i öldüreceğim.
Tamam doktor bey, o zaman şu an burada durmamızın hiçbir anlamı yok. Ben en iyisi beyefendiyi evine bırakayım. O da evinde dinlensin, başka şekilde iyileşemez.
Evet, aynen öyle aslanım. Beyefendinin eve gidip iyice bir günlerce, haftalarca belki de dinlenmesi gerekiyor. Yoksa bu kemik ağrıları ve bu morluklardan kurtulamaz.
Hadi gidelim ya, ben daha fazla burada durmak istemiyorum. Evime gideceğim. İyileştikten sonra da intikam alacağım. Aslı polis, size bir tavsiye vermemi istiyorsanız o adamdan kendinizi kaçın, kurtarın. O adam tam bir suçlu, tam bir psikopat makinesi. Kurtulun o adamdan.
Boş verin beyefendi, siz bunları düşünmeyin. Sizin gidecek kalacak yeriniz var mı?
Yani şu anda kendime bir ev tutmadım. Şuradaki 5 yıldızlı otelde kalıyorum. Yani bir süre idare ederim. Yani şu an çalışmayıp para kazanmayıp otele boş yere para vereceğim. Hepsi senin kocan olacak o Kerem yüzünden. Beni bu hale getirmeseydi işim hazırdı. Çalışacaktım, para kazanacaktım. Aa, bütün kemiklerim çok kötü ağrıyor.
Gerçekten çok mahcup durumdayım beyefendi. Çok üzgünüm. Yani başınıza bunların gelmesini hiç istemezdim. Siz çok iyi niyetli biriydiniz.
Senin için hala aynı iyi niyetteyim. Çünkü ben senden çok hoşlandım Aslı polis. Bak beni iyi dinle. Senin tam bir psikopat kocan var ve o adam çok tehlikeli. Yarın öbür gün seni de bu hale getirmesinden endişe ediyorum. O yüzden o adamdan kurtul. Birlikte çok mutlu bir aşka yelken açabiliriz seninle.
Bir dakika, lütfen böyle şeyler söylemeyin. Bakın kendimi çok kötü hissediyorum böyle olunca. Lütfen siz şimdi gidin. Ben daha sonra sizi ziyarete gelirim. Merak etmeyin. Her zaman yanınızdayım. Korkmayın Kerem'den.
Lütfen ziyaretime gelin. Bekliyorum Aslı polis. Ulan Kerem, sana bunun hesabını sormazsam var ya ne olayım.
Ah Kerem ah, sen ne biçim bir adam oldun. Bıktım ben senden artık. Sorunlarından bıktım. Kerem sen ne biçim adamsın? Hastaneye adamı ziyarete gelmedin bile. Adamı ne hale getirdin farkında mısın?
Ne oldu Aslı Hanım? 40 yıllık ahbabınız sanki. Adamı 5 dakika önce tanıdın. Benim karımla kimse öyle sokak ortasında sohbet muhabbet edemez. Sen de dua et yani, sana da yanlış bir şey yapmadım. Sonuçta sen de kahkaha atıyordun orada, hayırdır?
Ya sen yobaz mısın? Ne biçim adamsın sen? Doktor neler söyledi bir bilsen. Adamın bütün kemikleri zedelenmiş. Ölümden son anda dönmüş. Her yeri morluk içinde. Her yeri kıpkırmızı kan içinde. Senin artık bu yaptığın bir değil iki değil. Seni hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Vallahi benim keyfim çok yerinde Aslı. İstediğin kadar affetme, umurumda bile değil. Ben o adamın ağzını burnunu kırdım ya. Bak bakayım yarın bana denk gelince ne yapıyorum. Dua etsin ki bana denk gelmesin. Denk geldiği yerde tekrar aynı şekilde dayak yiyecek.
Utanıyorum senden, utanıyorum. Sakın eve gelme Kerem. Seni bir daha görmek falan istemiyorum. Burada kal, gelme eve.
Yani böyle bir şeyden tartışma içine gireceksek girelim. Yürü git be, Allah Allah, senle mi uğraşacağım? Aslı polis gibi Aslı polis yani. Var ya, başıma gelmeyen kalmadı senin yüzünden. Ulan o adamı dua etsin ki öldürmeden. Arkadaşlar, başımıza gelen olayları görüyorsunuz. Sizce bu durumda kim haklı? Eğer beni haklı buluyorsanız yorumlara Kerem Komiser kalp yazmayı unutmayın. Ama eğer Aslı'yı haklı buluyorsanız, inşallah Aslı'yı haklı bulmuyorsunuzdur da, eğer Aslı'yı haklı buluyorsanız yorumlara da Aslı polis kalp yazmayı unutmayın. Teker teker bütün yorumlarınıza kalp atacağım.
Bıktım artık. Bu gidişle biz galiba boşanacağız.
Vallahi eve gitmeyeceğim dedim ama çok yoruldum. Yatağıma şöyle uzanıp da bir güzel dinleneyim.
He, ne oluyor be? Senin burada ne işin var? Ben sana demedim mi bir daha bu eve gelmeyeceksin diye?
Çocuklara da her şeyi anlattım. Artık onlar da seni bu evde istemiyor. Defol git Kerem, defol. Artık yapayalnızsın.
Aslı sen ne saçmalıyorsun? Bak bu olayı birazcık fazla uzattın gibi. O adamla aranda bir şeyler olduğunu düşüneceğim bak. Lütfen daha fazla uzatma.
Belki var belki yok. Sana ne? Seni ne ilgilendirir? Zaten sana yarın boşanma davası açıyorum Kerem. Bitti artık, bitti. Anladın mı? Senin gibi biriyle birlikte olmak istemiyorum. Zavallı adam. Ah ah, çok üzüldüm ona.
Eh yeter be, madem öyle ben de gidiyorum. Böyle iş olmaz olsun. Ben de evi terk ediyorum. Ne haliniz varsa görün.
Kerem Bey, Kerem Bey, gel bakalım buraya. Şimdi avucumun içine düştün işte. Artık intikam sırası bende. Beni bu hale getirdin. Bak bak ne haldeyim. O yanındaki o güzel kadını asla hak etmiyorsun. Duydun mu beni?
Bak hala ne biçim konuşuyorsun. Oğlum sen benim karıma güzel falan diyemezsin. Anladın mı? Öldürürüm seni.
Kusura bakma ama asla Aslı'yı hak etmiyorsun. O senden çok daha iyilerini, yani beni hak ediyor. Merak etme, seni öldürdükten sonra zaten evinde Aslı da bana kalacak. Gidecek başka kimsesi yok çünkü.
Hı, nasıl yani? O da ne demek?
Aslı'ya ondan hoşlandığımı söyledim ve o da buna karşılıksız bir cevap vermedi. Yani cevap vermedi derken hayır ben senden hoşlanmıyorum da demedi. O yüzden bu da iyi bir şeydir. Şimdi seni öldürüyorum ve artık senin hayatın benim oluyor.
Nereden çıktın sen be? Nereden çıktın? Bütün hayatımızı alt üst ettin, mahvettin bizi.
Asıl herkese hayatı zindan eden sensin. Karını bile ne kadar bıktırmışsın. O bile, çocukların bile artık senden nefret ediyor. Ve ben de onları bu dertten sonsuza dek kurtarıyorum. İşte bu kadar. Hemen şimdi buradan ben yakalanmadan uzaklaşayım. Kerem komiserden kurtulduğumuza göre artık yarından tez yok. Aslı polis ve Kerem komiserin bütün hayatı benim olacak.